Yapay Zeka Tartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugün finansal bilgeliğin adeta temel taşlarından biri sayılan George S. Clason'ın o zamana meydan okuyan klasiği Babil'in En Zengin Adamı'nı gerçekten derinlemesine bir inceleyelim diyoruz. Düşünsenize, bu kitap neredeyse yüz yıl önce yazılmış. Ta bin dokuz yüz yirmi altıda. Ama bugün bile açıp baktığınızda en çok satanlar listesinden inmiyor. Peki bu neden böyle? Bence bunun çok ama çok net bir sebebi var. Ve bu sebep kitabın daha en başındaki temel fikirden geliyor. Bakın, bu kitap öyle bildiğiniz finans kitaplarından değil. Size hisse senetlerinden, karmaşık yatırım fonlarından falan bahsetmiyor. Onun yerine paranın en temel, en basit yasalarını Antik Babil'de geçen o kadar güçlü ve akılda kalıcı kıssalarla anlatıyor ki, Clason'ın bütün iddiası şu: zengin olmanın kuralları binlerce yıldır zerre değişmedi. Tıpkı yerçekimi kanunu gibi bu kurallar da evrensel ve asla değişmez. Ve işte bu fikir çok çekici geliyor, değil mi? Çünkü bugün elimizin altında her zamankinden daha fazla finansal bilgi var ama buna rağmen çoğumuz yolumuzu kaybetmiş hissediyoruz. Borçlarla boğuşuyoruz. Sanki servet dediğimiz şey çok karmaşık bir sırmış gibi geliyor. Kripto paralar, N F T'ler, oradan buradan duyduğumuz borsa tüyoları. Adeta bir bilgi bombardımanının altındayız ve bu karmaşada boğulup gidiyoruz. Herkes bir sonraki büyük fırsatı, bir an önce zengin olmanın o sihirli yolunu arıyor. Ama belki de cevap o kadar uzağa gitmemize gerek kalmadan tam da geçmişte en temel prensiplerde saklıdır. Kesinlikle öyle. Bu kitap işte tam da bu modern kaosa bir panzehir gibi. Adeta bize diyor ki, bir durun, bir nefes alın, bütün o karmaşık stratejileri bir unutun. Binlerce yıl önce tarihin gördüğü en zengin şehri inşa eden insanlar paranın nasıl işlediğine dair basit ama sarsılmaz gerçekleri keşfettiler. Ve Clason'a göre bu gerçekler bugün de harfi harfine geçerli. Neden mi? Çünkü insan doğası, umutlarımız, korkularımız ve parayla kurduğumuz o karmaşık ilişki temelde hiç ama hiç değişmedi. Kitap, daha en başından hepimizin hayatının bir döneminde kendine sorduğu o can yakan, o evrensel soruyla başlıyor. Bu slaytta gördüğünüz soru, kitabın ana karakteri, Babil'in en meşhur araba yapımcısı Bansir'in ağzından dökülüyor. Bansir, düşünün, işinin en iyisi. O kadar çok çalışıyor ki herkes onun yeteneğine hayran. Ama sonuç, cüzdanı bomboş. Bu o kadar tanıdık, o kadar içten bir his ki, insanın içine acıtan bir çaresizlik var bu soruda. Hani gece gündüz çalışırsınız, elinizden gelenin en iyisini yaparsınız ama ay sonu bir bakmışsınız, geriye hiçbir şey kalmamış. Hatta bazen borçlusunuzdur bile. Bu artık sadece bir para sorunu olmaktan çıkıyor, bir haysiyet meselesine dönüşüyor kesinlikle. Ve kitabın dehası da tam olarak burada yatıyor. Bu sorunun o duygusal ağırlığını o kadar iyi anlıyor ki, bize diyor ki bu sorun yeni değil ve sorun bizim para kazanma yeteneğimizde de değil. Sorun kazandığımız parayı yönetme anlayışımızda. Bansir ve müzisyen arkadaşı Kobbi, dünyanın en zengin şehrinde Babil'de yaşadıkları halde nasıl bu kadar yoksul olduklarını fark ettiklerinde büyük bir aydınlanma yaşıyorlar. Düşünsenize, etrafları altın kaplı tapınaklarla, görkemli saraylarla çevrili ama kendi cepleri delik. İşte o an anlıyorlar ki bu onların kaderi değil, bu kendi eylemsizliklerinin bir sonucu.
Artık suçu şansa veya tanrılara atmayı bırakıp sorumluluğu kendi ellerine almaya karar veriyorlar. İşte kitabın bütün temel önermesi, bütün felsefesi bu cümlede özetleniyor. Servet bir şans, bir talih kuşu ya da sihirli bir formül falan değil. Tıpkı yer çekimi gibi evrensel ve asla değişmeyen yasalara tabi. Eğer bu yasaları anlar ve hayatınıza uygularsanız para size doğru akmaya başlar. Ama bu yasaları anlamaz veya görmezden gelirseniz ne kadar kazanırsanız kazanın o para su gibi parmaklarınızın arasından akıp gider. Zenginliğin kapısını açan anahtar düşünce tam olarak bu. Bu o kadar güçlü bir metafor ki, yani nasıl bir çatıdan atlayıp da uçmayı bekleyemezsek, finansal yasaları çiğneyip de zenginleşmeyi bekleyemeyiz. Mesela kazandığımızdan fazlasını harcamak, yer çekimine karşı gelmeye çalışmakla aynı şey. Sonunda mutlaka yere çakılırsınız. Tam olarak bu. Kitap, finansal başarıyı o gizemli havasından çıkarıp herkesin öğrenebileceği bir bilim haline getiriyor. Ve bu bilimin öyle karmaşık denklemlere falan da ihtiyacı yok. Sadece birkaç tane basit, temel yasayı anlamak ve onlara bir ömür boyu sadık kalmak yeterli. İşte bu anlayış, zenginliği o seçkin, şanslı bir azınlığın ayrıcalığı olmaktan çıkarıyor ve bu yasaları öğrenmeye istekli olan herkes için ulaşılabilir bir hedef haline getiriyor. Evet, şimdi hikayenin tam kalbine, Bansir'in atölyesine inelim. Şöyle bir gözünüzde canlandırmaya çalışın. Babil'in o kavurucu güneşi altında tozlu bir atölye. Yarı bitmiş bir araba iskeleti öylece duruyor. Ve Bansir, şehrin en iyi ustası olmasına rağmen, zengin müşteriler onun yaptığı arabalar için sıraya girmesine rağmen, mülkünü çevreleyen o duvara oturmuş, işine bakarken derin bir umutsuzluk içinde. Aletleri hemen yanında duruyor ama onları eline alacak gücü bile kendinde bulamıyor. Ruhu o kadar yorgun ki. Ve bu yorgunluk fiziksel bir yorgunluk değil, tamamen zihinsel. Çünkü bir türlü çözemediği bir bilmeceyle boğuşuyor. Neden ben, bu kadar yetenekli ve çalışkan bir zanaatkar, dünyanın en zengin şehrinde meteliksizim? Etrafı sarayların, tapınakların ihtişamı ile çevrili, kervanlar şehre durmadan altın ve baharat taşıyor ama onun payına düşen tek şey sefalet. İşte bu tezat onun isyanını ve bir cevap arayışını ateşleyen kıvılcım oluyor. Artık sadece çalışıp günü kurtarmak istemiyor, cevaplar arıyor. İşte tam o isyan anında en iyi arkadaşı lira sanatçısı Kobbi çıka geliyor. O da aynı dertten muzdarip. İki arkadaş dertleşirken o acı gerçeği nihayet dile getiriyorlar. Kobbi diyor ki, yıllardır sen en sağlam arabaları yapmak için çabaladın, ben de en güzel melodileri çalmak için. Ve bak, ikimiz de kendi alanımızda gerçekten ustalaştık. Ama bunca yıl boyunca cüzdanlarımızı doldurmak için bir gün bile çabaladık mı? Hiç servet edinmeyi kendimize bir hedef olarak belirledik mi? Bu o kadar güçlü bir içgörü ki, bu günümüzde o kadar çok insanın düştüğü bir tuzak. Düşünsenize, harika bir doktor, harika bir öğretmen, harika bir mühendis olmak için yıllarımızı veriyoruz.
Ama o mesleklerden kazandığımız parayı yönetme sanatını öğrenmek için bir gün bile harcamıyoruz. Sanki para yaptığımız işin bir yan ürünüymüş de kendi kendine birikmesi gerekirmiş gibi davranıyoruz. Ama kitap diyor ki hayır, servet biriktirmek tıpkı araba yapmak veya lir çalmak gibi öğrenilmesi, pratik edilmesi ve ustalaşılması gereken başlı başına ayrı bir zanaattır. İşte bu aydınlanma anı onları eyleme geçiriyor. Madem servet bir beceri diyorlar, o zaman bu beceride en usta olan kişiye, yani Arkad'a gitmeliyiz. Arkad, Babil'de adeta bir efsane. Öyle soylu bir aileden falan da gelmiyor. Kendi çabalarıyla sıfırdan başlayarak Babil'in en zengin adamı olmayı başarmış. Ama onu özel kılan sadece zenginliği değil, aynı zamanda bilgeliği ve cömertliğiyle de tanınıyor. Yani bilgisini kendine saklamayan, yardım isteyenlere asla geri çevirmeyen biri. Kısacası bir nevi Babil'in Warren Buffett'ı gibi. Sadece zengin değil, aynı zamanda bir öğretmen. Bansır ve Kobi bu kararı verdikten sonra kendileri gibi boş cüzdanlardan şikayetçi olan diğer çocukluk arkadaşlarını da topluyorlar. Bir grup halinde Arkad'ın kapısını çalmaya karar veriyorlar. Bu, onların sefaletten refaha giden o uzun yolculuklarının ilk ve önemli adımı oluyor. Artık kaderlerini kendi ellerine alıyorlar. Böylece toplanıp Arkad'ın sarayına gidiyorlar. Arkad onları kabul ediyor, dertlerini dinliyor ve onlara ders vermeyi kabul ediyor. Arkad diyor ki, sizler yıllarca çalıştınız ama cepleriniz boş kaldı çünkü servet biriktirmenin yasalarını hiç öğrenmediniz. Ama korkmayın, bu yasalar zor değildir. Öğrenmesi basittir ve bir kez öğrenildiğinde sizi finansal bağımsızlığa götürür. Ve onlara kendi servetinin üzerine inşa edildiği o ilk ve en önemli prensibi açıklıyor. Aslında kitabın en meşhur tavsiyesi de bu. İnanılmaz derecede basit. Gelin oradan başlayalım. O boş cüzdanın ilk ve en önemli ilacı nedir? İlk ilaç tüm servetin temelidir. Cüzdanını şişmanlatmaya başla. Bu, bugün bizim önce kendine öde olarak bildiğimiz prensibin Antik Babil'deki karşılığı ve bu, Arkad'ın da genç bir katipken tefeci Algamiş'ten öğrendiği ve tüm hayatını değiştiren o tek, o devrimci fikir. İşte her şey tam olarak bu cümleyle başlıyor. Arkad kendi hikayesini anlatmaya başlıyor. Gençken fakir bir katiptir ve zenginliğe hayran, zengin olmak istiyor. Bir gün Babil'in en zengin tefecilerinden Algamış ondan bir kanun metnini kil tabletlere kopyalamasını istiyor. Ama iş çok uzun ve sabaha kadar bitmesi gerekiyor. Arkad bir cesaretle soruyor, eğer bu işi sabaha kadar bitirirsem bana zenginliğin sırrını öğretir misin? Algamış kabul ediyor. Arkad bütün gece uyumadan çalışıyor, parmakları kanayana kadar o tabletlere yazıyor ve işi bitiriyor. Algamış geldiğinde ona verdiği sır işte bir slayttaki cümle oluyor. Tabii Arkad ilk başta anlamıyor değil mi? Ama diyor, kazandığım her şey zaten benim değil mi?
Bu çok mantıklı bir soru. Evet ama Algamış gülerek cevap veriyor. Asla diyor. Elbise yapımcısına ödemiyor musun? Ayakkabıcıya ödemiyor musun? Yediğin şeyler için para vermiyor musun? Söylesene, Babil'de bir yıl boyunca yaşayıp kendine bir kuruş bile ayırdın mı? Hayır, sen herkese ödüyorsun ama kendine hiçbir şey ödemiyorsun. Sen efendilerine para kazandırmak için çalışan bir köleden farksızsın. İşte bu sözler Arkad'ın zihninde adeta bir şimşek çaktırıyor. O an anlıyor ki kazandığı para aslında kendisine ait değil, sadece başkalarına dağıtmak için elinde tuttuğu bir aracı.
Bu tanım o kadar önemli ki çünkü çoğumuzun yaptığının tam tersini söylüyor. Biz ne yaparız? Maaş yatar, önce faturaları, kirayı, kredi kartı borçlarını, market masraflarını öderiz. Ay sonunda bir şey kalırsa, ki genelde kalmaz, işte onu biriktirmeye çalışırız. Önce kendine öde ise bu sırayı tamamen tersine çeviriyor. Birikimi bir gider kalemi, hatta en öncelikli, en önemli gider kalemi haline getiriyor. Ama işte o an şu ses yükseliyor içimizden. İyi de bu ay sonunu zor getiren biri için imkansız geliyor. Faturalarımı zar zor karşılıyorsam gelirimden yüzde onunu daha en başta nasıl ayırabilirim ki? Kiramı ödeyemem, aç kalırım sanki. İşte bu hepimizin karşılaştığı en büyük zihinsel engel. Değişime karşı en büyük direncimiz bu soru. Sanki zaten ağzına kadar dolu bir bardağa daha fazla su koymaya çalışmak gibi geliyor. Ama kitabın bilgeliği tam da bu noktada devreye giriyor ve diyor ki, sorun bardağın dolu olması değil, bizim suyu dökme sıramızın yanlış olması.
Kitap diyor ki bu bir gelir meselesi değil, bu bir disiplin meselesi ve bize somut, pazarlığa kapalı bir kural veriyor. Arkad'ın sözleriyle cüzdanına giren her on sikkenin sadece dokuzunu harca. O bir sikke ne olursa olsun senindir. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Parkinson yasası diye bilinen bir kavram vardır. Giderler geliri karşılayacak şekilde artma eğilimindedir. Yani ne kadar çok kazanırsak o kadar çok harcayacak yer buluruz. Kitap da binlerce yıl önce aynı şeyi söylüyor. Eğer harcamak için on sikkeniz varsa onunu da harcarsınız. Ama harcamak için sadece dokuz sikkeniz varsa bir şekilde idare etmenin bir yolunu bulursunuz. Belki bir lüksten vazgeçersiniz, belki daha ucuz bir alternatif bulursunuz ama bir şekilde yaşarsınız. Beyniniz eldeki kaynaklarla yetinmek için çözümler üretmeye başlar. Ama o ilk sikkeyi ayırmazsanız cüzdanınız sonsuza dek boş kalacaktır. Çünkü para harcanacak bir yeri her zaman bulur.
Slayttaki bu basit akış şeması aslında her şeyi özetliyor. Geleneksel düşüncede biz birinci adımdan doğrudan üçüncü adıma atlıyoruz. Gelirimiz geliyor, hop faturaları ödüyoruz, sonra da ikinci adım, yani birikim için geriye para kalmadığını görüp hayıflanıyoruz. Babil'in bilgeliği ise devrimci bir şekilde ikinci adımı araya hem de en başa koymayı söylüyor. Bu bir muhasebe hilesi değil, bu bir zihniyet değişimi.
Maaşınız yattığı an daha kimseye tek kuruş ödemeden kendi payınızı ayırıyorsunuz. O bir sikkeyi ayırdıktan sonra kendinize şu soruyu soruyorsunuz. Peki, geri kalan dokuz sikkeyle nasıl yaşayabilirim? Ve kitap diyor ki, bu şaşırtıcı bir şekilde mümkün. Hatta bir süre sonra cüzdanınız şişmanlamaya, yani birikiminiz oluşmaya başladığında bunun getirdiği o psikolojik rahatlıkla insanın daha iyi kararlar verdiğini, fırsatları daha net gördüğünü ve hatta daha fazla para kazanmaya başladığını iddia ediyor. Çünkü artık borç stresi altında ezilmek yerine bir güvenlik ağına sahip olmanın verdiği o özgüvenle hareket ediyorsunuz.
Tamam, önce kendine öde prensibi anlaşıldı. Bu servet inşa etmenin temeli, adeta ilk tohumu toprağa ekmek gibi cüzdanımıza o ilk sikkeyi koyduk. Ama tek bir sikke bir servet etmez, değil mi? Bu sadece bir başlangıç. Kitap işte bu tohumu dev bir ağaca dönüştürmek için bize tam bir sistem sunuyor. Boş bir cüzdan için yedi ilaç. Az önce bahsettiğimiz bu yedi ilacın sadece ilkiydi, geriye altı tane daha var. Peki bu sistem nasıl devam ediyor? Diğer önemli ilaçlar neler? Elbette Arkad öğrencilerine servet inşa etmenin bütüncül bir yol haritasını bu yedi ilaçla sunuyor. Çünkü sadece para biriktirmek yeterli değil, o parayı korumak, büyütmek ve kendinizi geliştirmek de bu sistemin ayrılmaz parçaları. İlk ilaçtan hemen sonra gelen ikinci ilaç harcamalarını kontrol ettir. Bu, biriktirdiğiniz o yüzde onu korumak için hayati önem taşır. Kitap der ki, zorunlu harcamalar dediğimiz şeyler biz onlara karşı çıkmadıkça gelirimize eşitlenene kadar her zaman artar. Bugün bize lüks gelen bir şey yarın bir bakmışsınız ihtiyaç haline gelmiş. Bu yüzden bir bütçe yapmak, istekler ile ihtiyaçları birbirinden ayırmak ve hayatımızı geri kalan dokuz bölü onla yaşamayı öğrenmek çok kritik. Babilliler bunu kil tabletlere yazarak yaparlardı, biz bugün telefonumuzdaki uygulamaları kullanabiliriz. Ama prensip aynı, paranızın nereye gittiğini bilmek zorundasınız. Yani ikinci ilaç birinci ilacın sigortası gibi bir şey. Biriktirdiğin paraya dokunmamak için geri kalanla yaşamayı öğrenmek. Peki üçüncü ilaç, altınını çoğalt. İşte bu pasif gelir yaratmanın antik formülü. Bu, biriktirdiğiniz parayı işe koşmak demek. Cüzdanınızda veya yastık altında duran altın tembeldir, hiçbir şey üretmez. Onu size daha fazla altın getirecek yatırımlara yönlendirmelisiniz. Bu o zamanlar bir tefeciye borç verip faiz almak olabilirdi. Bir kervan ticaretine ortak olmak olabilirdi. Önemli olan sizin biriktirdiğiniz paranın da sizin için çalışmaya başlamasıdır.
İşte bu cümle bileşik faizin gücünü anlatan belki de gelmiş geçmiş en güzel ve en güçlü metaforlardan biri. Arkar, biriktirdiğiniz her bir sikkeyi sizin için yedi yirmi dört çalışan bir altın köle olarak tanımlıyor. Siz uyurken, yemek yerken, tatil yaparken bile o köle sizin için çalışır ve yeni paralar kazanır. Ama asıl sihir burada bitmiyor. O kölenin kazandığı her kuruş, yani onun çocukları da büyüyüp sizin için çalışmaya başlıyor. Sonra onların çocukları, yani torunları da ve zamanla sizin için çalışan devasa bir altın köleler ordusu kuruyorsunuz. Servetin asıl tanımı tam olarak budur.
Siz çalışmasanız bile gelmeye devam eden gelir. Bu orduyu kurduğunuz an finansal olarak özgürsünüz demektir. Albert Einstein'ın dünyanın sekizinci harikası dediği şey tam olarak bu. Bu fikrin binlerce yıl önce bu kadar basit ve bu kadar etkili bir şekilde anlatılmış olması gerçekten inanılmaz.
Tamam, bu harika bir plan. İlk olarak biriktiriyoruz, yani ordumuzun ilk askerini alıyoruz, sonra harcamalarımızı kontrol ederek o askeri koruma altına alıyoruz ve sonra da onu savaşa gönderip yeni askerler kazanmasını sağlıyoruz. Kulağa çok sağlam bir plan gibi geliyor ama sanırım işlerin tehlikeli hale geldiği noktada tam burası. Çünkü elinizde biriktirdiğiniz bir ordu olduğunda onu kaybetme riski de doğuyor ve sanırım etrafınız bir anda o orduyu ele geçirmek isteyenlerle dolup taşıyor. Kesinlikle. Tam da bu yüzden yedi ilacın dördüncüsü hazineni kayıptan korudur. Arkad'ın sisteminde bir sonraki adım inşa ettiğiniz bu serveti korumaktır. Çünkü para biriktirmeye başladığınızda etrafınız bir anda birbirinden cazip ama bir o kadar da riskli yatırım fırsatlarıyla dolar. Serveti korumak onu inşa etmek kadar hatta bazen daha fazla bilgelik ve sabır gerektirir.
Kitap bu konuya yedi ilacın dördüncüsü olan hazineni kayıptan koru ve daha sonra çok daha detaylı bir şekilde altının beş yasası bölümlerinde değiniyor. Buradaki temel fikir saldırgan olmaktan çok savunmacı olmak. Yani büyük kazanç vaatleri karşısında heyecana kapılmadan önce ana paranızın, yani o ordunuzun ilk askerlerinin güvenliğini sağlamak. Çünkü bir kez kaybedilen ana parayı geri kazanmak onu ilk başta biriktirmekten çok daha zordur. Unutmayın, kaybettiğiniz her asker sadece kendisi değil, gelecekte kazanacağı tüm çocukları ve torunlarıyla birlikte yok olur. Bu, bileşik faizin tersine işlemesidir ve sonuçları gerçekten yıkıcı olabilir.
Bu o kadar önemli bir nokta ki günümüzde hızlı zengin olma vaatleri her yerde karşımıza çıkıyor. Kripto paralardan ne olduğu belirsiz hisse senetlerine, sosyal medyadaki yatırım gurularına kadar insanlar bir anda servet kazanma hayaliyle inanılmaz büyük riskler alıyor. Ama bu alıntı bize diyor ki her şeyden önce ana sermayenizi koruyun. Riskli bir maceradan elde edilecek potansiyel büyük kazanç, ana paranızı kaybetme ihtimaline asla değmez. Bu, aklıma hemen Warren Buffett'ın o meşhur iki kuralını getiriyor. Kural bir, asla para kaybetme. Kural iki, asla birinci kuralı unutma. Görünen o ki Buffett da Babil'den bir şeyler öğrenmiş.
Evet, Arkad bu dersi kendi acı tecrübesiyle öğreniyor. Hani Algamiş'in tavsiyesiyle her on sikkenin birini biriktirmeye başlamıştı ya, bir yıl boyunca bunu sadakatle yapıyor ve hatırı sayılır bir birikime ulaşıyor. O yılın sonunda arkadaşı tuğla ustası Azmur ona harika bir fikirle geliyor. Diyor ki, uzak diyarlara seyahat edeceğim, Fenikelilerden ucuza nadir mücevherler alıp Babil'de yüksek fiyata satabiliriz.
Arkad, büyük bir kar hayaliyle bir yıl boyunca biriktirdiği tüm parayı Azmur'a veriyor. Ve sonuç? Tam bir felaket değil mi? Tam bir felaket. Aylar sonra Azmur geri dönüyor ama elinde mücevher yerine bir avuç değersiz cam parçası var. Çünkü dolandırıcı Fenikeliler mücevherden zerre anlamayan tuğla ustasını kolayca kandırmışlar. Ve böylece Arkad'ın bir yıllık emeği, tüm altın köleleri bir anda yok olup gidiyor. Bu onun için yıkıcı ama paha biçilmez bir ders oluyor. Arkad bu kötü tecrübeyi Algamiş'e anlattığında yaşlı tefeci ona şu dersi veriyor. Herkes kendi işini en iyi bilir. Mücevherler hakkında neden bir tuğla ustasının bilgisine güvendin? Yıldızlar hakkında bilgi almak için fırıncıya mı giderdin? Hayır, bir astroloğa giderdin. Eğer mücevherlere yatırım yapmak istiyorsan bir mücevher tüccarına danışmalıydın. Bu slayttaki tablo bu basit ama hayati prensibi çok güzel özetliyor. Tavsiye bedavaya verilen bir şeydir. Ama siz sadece değerli olanı almalısınız. Paranızı ilgilendiren bir konuda tavsiye alacaksanız, o alanda tecrübesi ve başarısı kanıtlanmış kişilerden almalısınız. Kendi alanında uzman olmayan birinin yatırım tavsiyesine uymak, Arkad'ın yaptığı gibi tüm birikiminizi çöpe atmak demektir.
Bu cümle aslında kitabın ilerleyen bölümlerinde anlatılan Altının beş yasasının dördüncü ve beşinci yasalarının bir özeti gibi. Yani para, sabırsız ve açgözlü sahibini sevmez. Onu tecrübesizliğine veya romantik zengin olma hayallerine emanet eden kişiden hızla uzaklaşır. Dolandırıcıların en büyük silahı, insanların hızlı ve kolay yoldan para kazanma arzusudur. Bu hisse senedi kesin uçacak, bu kripto parayla bir ayda köşeyi dönersin gibi vaatler Arkad'ın tuğla ustası arkadaşının vaadiyle birebir aynıdır. Bu yasa, bu tuzağa karşı binlerce yıllık bir uyarı niteliğindedir. Kesinlikle. Altının beş yasası, paranın adeta doğasını ve ona nasıl davranılması gerektiğini anlatır. Kısaca özetlemek gerekirse, birinci yasa, altının kazancının onda birini biriktiren kişiye geldiğini söyler. İkinci yasa, altının kendisi için karlı bir iş bulan sahibi için çoğaldığını belirtir. Üçüncü yasa, altının bilge adamların tavsiyesine uyan temkinli sahibinin korumasına sığındığını ifade eder. Dördüncü yasa, altının bilmediği işlere yatırım yapan kişiden kayıp gittiğini söyler. Ve beşinci yasada, işte bu slaytta özetlenen, onu imkansız kazançlara zorlayan kişiden kaçtığını anlatır. Bu beş yasa hem servet inşa etmek hem de onu korumak için mükemmel bir yol haritasıdır.
Tüm bu hikayeleri, yedi ilacını ve beş yasayı bir araya getirdiğimizde karşımıza karmaşık bir formül ya da gizli bir sır değil, son derece basit, herkesin uygulayabileceği ve zamana meydan okuyan bir yol haritası çıkıyor. Babil'in bilgeliği günümüzün o karmaşık finans dünyasını bir kenara itip bizi işin özüne, en temeline indiriyor. Bu son bölümde onca hikayeden ve dersten sonra herkesin hayatına hemen uygulayabileceği temel çıkarımları bir özetleyelim. Evet, çünkü bunca bilgiden sonra akılda kalıcı, basit bir eylem planına ihtiyacımız var. Babil'den yirmi birinci yüzyıla dönerken cebimizde ne kalmalı?
Eğer bu uzun analizden aklınızda sadece üç şey kalacaksa bunlar olmalı. Birincisi, her ne kazanırsanız kazanın bir kısmını kendinize ayırma disiplini. Bu temeldir. Bu sizin servet ağacınızın tohumudur. İkincisi, o ayırdığınız parayı tembelce bir kenarda oturtmayın, onu sizin için çalışacak, size yeni gelirler getirecek bir orduya, yani altın kölelere dönüştürün. Bu ektiğiniz tohumun büyümesini sağlar. Üçüncüsü ise bilmediğiniz sularda yüzmeye çalışmayın. Kendi tecrübesizliklerinize veya tuğla ustası arkadaşınızın parlak fikirlerine güvenmek yerine o yollardan daha önce geçmiş bilge insanların rehberliğine başvurun. Bu da büyüyen ağacınızı fırtınalardan ve hırsızlardan koruyan sağlam bir çittir. Bu üç kural binlerce yıldır servet inşa etmenin değişmez temelini oluşturuyor. Bu alıntı her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, çoğumuz büyük bir servet ağacının gölgesinde oturmayı hayal ederiz. Ama o ilk adımı, o ilk tohumu toprağa ekmeyi sürekli erteleriz. Maaşım bir artsın, o zaman başlarım. Şu borçlarım bir bitsin, sonra bakarım deriz. Oysa en büyük meşe ağaçları bile küçücük bir palamuttan büyür. Kitabın nihai mesajı da bu. Başlamak için büyük olmanıza gerek yok ama büyümek için başlamanız gerekir. O ilk biriktirdiğiniz kuruş sizin finansal geleceğinizin tohumudur. Onu ne kadar sadakatle sularsanız, yani birikimle devam ederseniz ve akıllıca yatırım yaparsanız, gölgesinde dinleyeceğiniz gün o kadar çabuk gelir. Kesinlikle, kitabın nihai mesajı bir güçlendirme ve sorumluluk mesajıdır. Servet bir şans ya da sır meselesi değildir. Sadece zengin doğanların ulaşabileceği bir ayrıcalık hiç değildir. Birkaç basit, zamana meydan okuyan prensibi tutarlı bir şekilde uygulamanın doğal bir sonucudur. Cüzdanınızın kontrolü tamamen sizin elinizdedir.
Ve bu analizimizi sizi düşünmeye sevk eden bu soruyla bitiriyoruz. Babil'in bilgeliği binlerce yıl öncesinden bize ulaştı. Kurallar basit, yol haritası net. Geriye sadece o ilk tohumu ekmek kalıyor. O ilk adımı atmak için mükemmel zamanı beklemeyin, mükemmel zaman harekete geçtiğiniz andır. Tüm bu karmaşık finansal haberlerin, analizlerin ortasında belki de en güçlü tavsiye sadece bir sikke alıp kenara koyup ve bu benim demektir. Her şey işte tam orada başlıyor. Aynen öyle. O ilk adımı attığınızda binlerce yıllık bir bilgeliği takip etmiş olursunuz. Bugünkü analizimizi dinlediğiniz için çok teşekkürler.